Zorlandığım durumlar var. Sadece maddi demiyorum. Konu maddiyatın ötesinde. Ben bu işin içinden nasıl çıkarım dediğim çok durum var, elbette var. Ama bunlardan çıkabilmek için önce kendinize, kendi gücünüze güveniyor olmak e, önemli. Bizim meslekte bir şirket şemsiyesi yok. Buyur gel diyecek, sana işte okul, çocuğuna okul, sana iş, şu kadar maaş diye bir şey yok. Biz kendi riskimizle geliyoruz doktor olarak. Böyle bir şeyimiz var. Ben İzmir doğumluyum, Çeşme doğumluyum. Yani açıkçası kenti bir şanslı görüyorum çünkü açık fikirli ve açık yürekli bir ailede doğdum. Her zaman desteklendim. Ortaokulun sonuna kadar İzmir'de kaldım. Daha sonra İstanbul'a, Galatasaray Lisesi'ne gittim. Orada yatılı okudum. Oradan mezun olduktan sonra gene İstanbul'da kaldık. Hep doktor olmak istedim. İşin doğrusu bir arkadaş grubumuz vardı. Diş hekimliği de o isteğin, o dileğin bir parçası olarak gerçekleşti. İstanbul'da Çapa Diş Hekimliği Fakültesini kazandım ve orada beş yıl okudum. Ben üçüncü yıldayken ortodonti diye bir konuyla tanıştık. Ortodonti malum işte halk arasında tel takma diye biliniyor. Ama konu bizim bakımımızdan daha farklı elbette. Çok detayı var. O zaman konuyu çok sevdim çünkü manipülasyonla ilgili, yani el işleriyle ilgili. Çok sevince dedim ki ben ortodontist olacağım. Çünkü ta çocukluğumdan beri hep böyle işte toprakla oynamayı severdim, bisikletimi hep tamir ederdim. Mesela küçük böyle oyma işleri falan yapardım. Çok sevdim konuyu. Üstelik işin içinde bir doktorluk var, işin içinde bir stratejik düşünme yapısı var. Mesela dolguyu koymak gibi bir şey değil. Bir stratejik bir süreç yaşanıyor vesaire. Çok sevdiğim için dedim ki ben ortodontist olacağım ve bunun için de bir stratejik plan yaptım kendime. Bunu öğrenebilmek için. O zaman kitaplar aldım, onların tercümelerini kendi kendime yapmaya başladım daha öğrencilik döneminde. Sonra İstanbul'u bıraktım çünkü zor yıllardı o yıllar. Epeyce yıllar önceden bahsediyorum. En az kırk yıl önceden. En azından öyle söylemeliyim. Sonra Ege Üniversitesi'ne başvurumu yaptım ve yani kabul etti, ettiler beni. Orada yaklaşık yirmi yıl işte öğretim üyeliği yaptım. Asistanlıktan başlayarak doçentlik, profesörlük, yani hem öğretim üyesi hem araştırmacı, bir anlamda öğreticilik gibi. İş hayatımın başlangıcı aslında şöyle demeliyim. Ben evet hep doktorluk istedim. Diş hekimliği benim çok sevdiğim bir konu oldu. Ortodonti demeliyim. Çünkü ben kendimi gerçekten ortodontist olarak görüyorum. O farklı bir yapı özelliği benim için. Çok kolay bir hayat değildi. Bir yandan üniversite hayatı var, bir yandan özel muayenehanem var, bir yandan yazları götürdüğüm part-time diye kabul edeceğim bir iş vardı. O da benim için bir başarı e, konusudur. E, o da yani ticarette de böyle bir işi Sıfırından oluşturup, kurup ondan sonra belli bir yerlere getirebiliyor olmak da benim için elbette kendine güven anlamında çok e, itici güç oluşturan bir konu. Benim için başarı ne biliyor musunuz? Hastalarımın yüzünde, gözünde gülücüğü ve mutluluğu gördüğüm zaman başarı. Ben bu işi yapıyorum e, hissini doğuruyor bende. Varsayalım ki braketleri, telleri çıkartıyoruz ağızdan ya da işte ne, ne varsa artık bitti, ayrılıyorlar. E, diyorlar ki bir sarılabilir miyim? Çok teşekkür ederim. O, o içtenlik, o insani e, geri dönüş benim için çok değerli. Çünkü biz insanla uğraşıyoruz. E, önümüze gelen bir makine, bir kalıp değil. E, bunu kaybetmek istemiyorum ben. Benim için en değerli şey, duygu bu. Dubai'ye gelme kararı aslında biraz daha farklı bir konsept, daha farklı bir düşünüş şekline dayanıyor. Biz buraya arkadaşları ziyarete gelmiştik. Burasını çok sevdik. Yani enerjisini çok sevdik. Bu şehrin enerjisini çok sevdik. İnsanların davranış modellerini sevdik. O zaman oğlumuz yanılmıyorsam iki buçuk üç yaşlarındaydı büyük oğlumuz. Bir çocuğumuz daha olsun isterdik. Dedik ki biz çocuklarımızı burada büyütelim. Böyle hani açık fikirli, dünyaya çok açık, çok çok kültürlü bir ortam burası. Biz burada yaşar mıyız? Türkiye üstelik yakın vesaire. Bütün bunları alt alta koyduk. Dedik ki çocuklarımızı burada büyütebiliriz. Şehrin enerjisini sevdik. İnsanlar, pozitif bir söylem var bu şehirde. Bırakın güvenliğini, elbette bu çok değerli bir konu. Ama aynı zamanda insanlara sorduğun zaman, hani basit bir örnek vereceğim. Bir Türk insanına Türkiye'de sorduğun zaman nasılsın diye, yuvarlanıp gidiyoruz der, fena değil der. Buradaki insanlara, hastalarıma sorduğum zaman çok iyiyim, sen nasılsın diye cevap verirler. Çok iyiyim demek sadece fikri olarak ya da maddi olarak burada çok iyi oldukları için değil aslında. Ruhi olarak iyi hissettikleri için o. Ee, bazı insanlar bana şunu soruyorlar, daha doğrusu söylüyorlar. Diyorlar ki, e tabii hayat size orada güzel. Tam tersi, tam tersi. Onu biz oluşturuyoruz. Biz önce burada mutlu oluyoruz, ondan sonra hayat bize güzel oluyor. Bunu bir insanlar anlayabilse, ben bunu her, her zaman vurgularım. E, mutluluk duygusu ya da memnuniyet duygusu bizden kaynaklanıyor. Bulunduğumuz yerde ama etraftan gelen etkiler pozitif olduğu zaman insanlar elbette bundan da etkilenmez değil. Hepimiz insanız. E, evet, kaynağı biziz o mutluluğun ya da memnuniyetin ama etrafta da eğer pozitif söylemler varsa o insanlar sizi de yukarıya taşıyabiliyorlar. Onun getirdiği büyük bir e, itici güç var. Dedi ki bu ortam, e, sevdik bu ortamın enerjisini. Biz burada yaşar mıyız? Elbette bu bir şans, bu bir e, kısmet konusu biraz da. İş bulamayabilirdik, oluşturamayabilirdik ama Yani e, evren bizi buralara sürükledi ve çok mutluyuz. yirmi bir yıl oldu burada. Yani bir ekip oluşturduk. Burada ekip çalışması yapıyoruz. Aslında hani tek tek doktorlar olur. Her bir odada tek bir doktor tek bir odada çalışır. Gündüzleri sabahleyin gelirken günaydın der. Akşam da ayrılırken bay bay der. Ben böyle bir ekip oluşturmadım. Yani ekip derken biz birbirimizi seviyoruz. Biz birbirimizle beraber işler yapıyoruz. Aynı hastanın bir şeye ihtiyacı varsa doktor arkadaşları çağırıyoruz. Beraber üzerinde tartışıyoruz. Bu hastanın daha iyi tedavi olabilmesi için tek başına ben yetmeyebilirim. Tek başına o arkadaş yetmeyebilir. O zaman bir ekip çalışması için de o hastaya en iyi hizmeti nasıl veririz? Bu mantıkla çalışıyoruz burada. Öyle olunca da herkes bundan zevk alıyor, keyif alıyor. Ben bu ekip elemanlarının sadece doktorları değil, yani burada temizliği yapan arkadaşı da ben seçtim. Seçerken tabii ki o ruhla, aynı ruhla, aynı felsefeyle, aynı düşünce tarzıyla seçtim. İşte gördüğünüz e, prensiplerimiz var. O prensipleri herkes içselleştirir. İçselleştirmiyorsa zaten burada yeri yoktur. Ne bileyim, belki yukarıda görürsünüz kendi özel odamızda yemek yediğimiz yerde e, beş tane bizim hani ölümcül toksin ya da zehir diye tabir ettiğimiz şeyler var. Hani bunlardan bir tanesi sürekli eleştiri yapmak, mesela sürekli şikayet etmek, mesela dedikodu yapmak, negatif konuşmak, böyle şeyler. Bunlar hep kendi aramızda özellikle dikkat ettiğimiz konular. Hani bunların gerçekleşmesine ben izin vermiyorum. Dünyanın her yerinden hastam oldu. Yani diyebilirim ki haritada yer gösterin, oradan hastam var ya da oldu. Şimdi o, o insanlar sadece kendi kişisel özellikleriyle gelmiyorlar ki. Kültürlerinin özelliklerini getiriyorlar. Irklarının özelliklerini getiriyorlar. E, aynı zamanda gelenekleriyle beraber geliyorlar. Mesela Afrikalı hastalar vardır. Gelirler, içeriye girerlerken o doktorcuğum nasılsın, iyi misin, böyle gülerek ve hatta şarkılar söyleyerek girenler vardı. Hala daha vardır zaman zaman. Şimdi bir ırk, ırksal özellik diyorum. Siyah ırkı bir beyaz ırk gibi tedavi edemezsiniz. Bir sarı ırk gibi tedavi edemezsiniz. Öyle olunca da bu tabii bu insanların ama hepsinin istediği bizden aynı duygu. Yani bana öyle bir gülüş kazandır ki ben kendimi iyi hissedeyim, mutlu hissedeyim. Şimdi o insanlarla uğraşırken bu bir e, zenginlik oluşturuyor benim için. O kadar çok sayıda değişik insan tipi. Beklentiler farklı belki ama özünde aynı.
Benim mesleğimi yapmak isteyen herkese üç aşağı beş yukarı aynı şeyi söylüyorum. Öncelikle yurt dışında yaşamak ister misin? Neden istersin? Çünkü yurt dışında yaşamak için kendi konfor alanınızdan çıkmanız gerekiyor. Önce buna hazır mısın? İkincisi, buranın standardı Türkiye'ye göre yaşadığınız ortamı bilemem ama genellikle biraz daha yüksek oluyor. Bu standarda adapte olabilmek için bazı şeylerden belli bir süre için bile olsa sarfı nazar etmeye hazır mısın? Burada evet üç beş kuruş cebinden çıkacak belki ama benim inandığım şey bu. Burada bir zaman geçir, bu insanlara dokun, bu şehre dokun. Belki de sevmeyeceksin, geriye döneceksin. Belki çok seveceksin, bağlanacaksın. Ama bunun için bir e, fedakarlık gerekecek, mutlaka gerekecek. Çünkü bizim meslekte bir şirket şemsiyesi yok. Buyur gel diyecek, sana işte okul, çocuğuna okul, sana iş, şu kadar maaş diye bir şey yok. Biz kendi riskimizle geliyoruz doktor olarak. Böyle bir şeyimiz var. Bazı şeyler çözümsüz olabilir. Yani bazı şeylere biz yeterince ya da hiç müdahale edemeyebiliriz. Yapabileceğim bir şey var mı? Hayır, hiçbir şey yok. O zaman niye çok dertleniyorum? Ona uzaktan bakayım, araya bir buzlu cam koyayım diyorum. E, yapabileceğim bir şey varsa o zaman yapayım. Ben şeyi çok severim. Hani meşhur bir giyim firması var, ismini vermeyeyim. Bu benim için çok değerli bir slogandır. Onun sloganıdır. Sadece yap diyor. Just do it diyor. Yani harika düşünceleriniz vardır, harika planlarınız vardır. Ama hayata geçmedikten sonra hiç anlamı yok. Aklınızda bir şey varsa yap, yapın. Kalkıp yapmaktır önemli olan. Şikayet etmek mi? Şikayet etmek çok kolay. Ama konfor alanından çıkıp da bir şeyleri yap- yapabiliyorsanız o zaman gerçekten orada enerjik bir şeyler oluyor. O zaman ilerliyorsunuz. Öbür türlü olmuyor ki.